Bize de bak. Korkma, sakin ol.
Sıkıyca hemen müdahale edelim.
Tamam, çık yukarı.
Bir zarar gelmeyecek sana. Tedavin yapılacak.
Otur.
Kalk.
Otur. İşte gayret hatili ha. Buraya gelmiş komutanım.
Ne yapacaktınız burada?
Düvel aç geriye.
Füze bavêjte kepçe.
Füze atıla- atacaklarmış kepçeye. Tamam.
Kaç yaşında katıldın örgüte?
Şanslı bir ketine veda.
Duwazdeh sal bûm pişa pênc
on iki yaşındayken katılmış komutanım.
Bes.
Al.
Şey, gel, gutlu.
Arkadaşlarına söyleyeceğim bir şey var mı?
Tu işte deci nova e örgütü de havalete onla. Eğer yapabiliyorlarsa kaçsınlar. Askerlerin her şeyi yaptıklarını söylüyorlar ama öyle bir şey yok. Bir an önce e, kaçıp gelmelerini istiyorum.
Size bir iyi bir haber vermek için aradım. Vallahi kızınız burada. Sizinle görüşmek için can atıyor.
Ben de can atıyorum komutanım. Allah razı olsun komutanım. Teşekkür ederim.
Biliyorum.
Allah razı olsun komutanım. Teşekkür ederim. Yok o.
Afeke ya.
Hoparlör açılsın.
Keçe خدا هم باش کچه من همه تا باش بیام باشه. شکر خدا حمد خدا.
Çiçek o.
Konuşun.
Gözün aydın. Gözün aydın.
Geçelim.
Bunu da bütün bütün örgüt mensuplarına söylüyoruz. Gelsinler. Yüce Türk adaletine, Türk milletine teslim olsunlar.
İnşallah komutanım, inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah çöplüğe korunur. İnşallah çöplüğe kazanır.
Evet. Evet.
Sağ olun komutanım. Annemiz de babamız da hepimize e, çok teşekkür ediyor. E,
Evet, çok dua ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sizlere dualarını eksik etmiyor.
Evet, çok dua ediyoruz.